Günaydın Barbie. Bu sesler de ne böyle sabah sabah? Günaydın tavşan kız. Temizlik yapıyordum da güne tertemiz başlamak istedim. Baksana, her yer pırıl pırıl oldu. Evet, ev gerçekten pırıl pırıl olmuş. Bugün harika bir gün, öyle değil mi? Evet, bugün dışarı çıkıp dolaşmak istiyorum. Hmm, pekala. Ben o zaman okula gidiyorum Barbie. Biraz daha kalırsam geç kalacağım. Görüşürüz. Of ya, bugün benim doğum günüm ama kimse hatırlamadı. Of, çok yoruldum. Birazcık dinleneyim. Temizlik yapmak çok zormuş. Ay, kapı çaldı. Kim geldi acaba? Hoş geldin Summer. İçeri gelsene. Merhaba Barbie. Seni bir ziyaret edeyim dedim. Ne zamandır görüşemedik. Summer, çok iyi yapmışsın gelmekle. Ben de işlerimi bitirip senin yanına gelecektim. Fikrini almam gereken bir konu var. Tam zamanında gelmişim desene. Neymiş bakalım o konu? Bugün tavşan kızın doğum günü. Ona bir sürpriz yapmak istiyorum. Bana yardımcı olur musun? Tamam, benim bir fikrim var. Önce gidip pasta almalıyız. Merhaba Ken. Biz pasta almak için gelmiştik de bugün tavşan kızın doğum günü.
Hoş geldin Barbie. Nasıl bir pasta istemiştin?
Tavşan kız vanilyalı pastaya bayılır. Vanilyalı pastanız var mı?
Elbette. Hemen istediğiniz gibi bir pasta getiriyorum. İşte şöyle vanilyalı ve iki katlı bir pastamız var.
Tamam o zaman bu pastayı alıyoruz.
Of ya, bugün çok yoruldum. Ha? Bu da ne böyle? Doğum günümü unutmamışsınız. Hiç unutur muyuz tavşan kız? Sen bizim için çok değerlisin. Ben unuttuğunuzu sanmıştım Barbie. Çok mutlu oldum. Teşekkür ederim. O zaman doğum günü partisi başlasın.